Ya geçen yolda giderken kızın babası gördü.
Buyur abi.
Yok ya.
Arkadaş da daldırmış yani ha.
Ya aç şu kağıdı da oyun dönsün ya. Langırt. Ya sen ne yaptın ya? Okey yaptın, deniyor musun ya? Okey yaptım.
Çayları bana yaz Sadık abi.
Langırt langırt.
Langırt, langırt.
Bak garibi falan. Abi onu arasana. Uyu şu an ne duruyorsun? Davur Ali Habibitir. Tövbe inşallah. Nereden çıktı bu falan? Hay a! Amca zaten osuruktan duruyoruz.
Oğlum sen ne kadar safsın ya.
Amca senin baban başkası olmasın.
Oğlum ne babaannene sor. Hadi kendine iyi bak.
Görüşürüz amca.
Hayri abi, Hayri abi. Hayri abi, Hayri abi.
Buyurun çocuklar.
Hayri abi, Hayri abi. Hayri abi, sana neden langırt Hayri diyorlar?
Ya boş ver çocuklar.
Hayri abi, Hayri abi bak seninki geçiyor.
Bu kadar meslelik yeter çocuklar. Hadi görüşürüz.
Ne haber Asude? Bıktım ben bu kızdan. Bakkalı bile benimle geliyor. Biz çocukken böyle miydik?
Aa.
Bak Asude ablanın her işini kendisi yapıyor.
Neyse, annem çağırıyor. Görüşürüz.
Eyvah yakalandık.
Korkma oğlum korkma. Camiye gidiyordum da sana bir selam vereyim dedim.
Aleykümselam.
Haydi benim tavukları gördün mü?
Bismillah. Bezmi amca ne tavuğu?
Gördün mü onu söyle.
He gördüm ya. Mehmet Ağa'yla kahveye gidiyorlardı.
Vuracağım onları.
Hayırdır Hayri, nereye böyle sabah sabah?
Allah Allah, nereden çıktı bu kadın şimdi? İşlerimiz ters gidecek. Zaten ters adamız.
Lan lan duymuyor mu beni?
Duydum duydum. Bir nefes alayım da diyafram açılsın. Babaannem çağırmış da babaanneme ziyarete gideceğim.
İyi, bizden de selam söyle.
Oldu, selam söylerim.
Mesaj mı lan sen? Mesaj mı? Vallahi deli bir çocuk, söyledikleri kadar varmış. He vallahi.
Bugün iyi bir gün olmayacak. Kendimi Hoca Efendi'ye bir okutayım. Sea.
A S. Ne o langırt? Kısa mesaj şeklinde konuşuyorsun. Kontrolün mü bitiyor?
Hocam hiç iyi değilim. Bana dua et. Beni oku.
Ne duası edeyim haydi. Söyle bakayım neyin var senin?
Hiç iyi değilim hocam.
Langırt senin her günün kakara kikiri. Gel bakayım şöyle bir üfleyeyim seni. Ne nefesin varmış yahu. Bir üfle işte döndürdüm adamı.
Hadi be oğlum, koyun şu emanetleri de gidelim.
Tamam abi, emanet hazır.
Abi ya nerede keseceğiz?
Bulacağız tenha bir yer.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam aslanım, gel götüreyim gittin yere.
Yok abi, ben selam vermek için durdurmuştum. Abi bugün o kişiye selam veren cennete gidermiş diye okudum.
Gel koçum, oraya da gideriz, ayıp ettin.
Ulan fareyi gördük ya sabah sabah. Daha neler gelecek başımıza. Hadi hayırlısı.
Hemşerim, adın ne senin?
Hayri.
Bıçakları aldınız mı?
Aldık abi de küçük aldık.
Ben size demedim mi eksik bir şey kalmasın.
Abi idare eder. Biledim ben onu.
Oğlum, eksik bir şey olmasın. Onu kesmem, sizi keserim. Usta, sen nereye gidiyorsun?
Tayinim çıktı, merkeze gidiyorum onu almaya.
Hayırdır, öğretmen misin?
Kimseye söylemem ama görevim gizli.
Abi burası müsait. Kimse görmez, burada keselim.
Ha bakam ha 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 de bakam de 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 ha bakam ha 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 de bakam de ha bakam ha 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 de bakam de de.
Ulan Hayri nereye koşuyor? Hani tavuk yapacaktık, mangal yapacaktık.
Ha bakam Hayri Hayri gel beri beri.
Gizli görevmiş. Altına sıçtı manyak.
Bırak gitsin ya. Orada kuşa yem.
Ha bakam Hayri Hayri gel beri beri beri. Ha bakam Hayri Hayri tırmala beni beni.
Hayırdır evlat, ne bu nefes nefese?
Çok yorgunum amca. Hiç takatım kalmadı.
Al bunu iç, enerji yerine gelsin.
Sağ ol amca.
Al ablası hiç boğazında kalmasın.
Verenden de vermeyenden de Allah razı olsun. Lan sağ tarafa baksam da dedenin olmadığını görsem hiç şaşırma.
<laughs>
Siz Asude Hanım, Hayri Bey ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Hayri Bey, Asude Hanım'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Ah dede ah.
Hoş geldin oğlum. Hayırdır evlatım, neyin var böyle üzgünsün?
Ah dede ah.
Ha bakam ha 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 de bakam de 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 ha bakam ha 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 de bakam de ha bakam ha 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 de bakam de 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 ha bakam ha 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 de bakam de ha bakam hayri hayri gel beri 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 ha bakam hayri hayri tırmala beni beni ha bakam hayri hayri gel beri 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 ha bakam hayri hayri tırmala beni beni.